Söyleyebilirsin.
Maraş Belediyesi'ne teşekkür ediyoruz.
12 Şubat Belediyesi.
Pardon, 12 Şubat Belediyesi'ne teşekkür ediyoruz. Bize Expo'yu tanıttılar. 2023'te inşallah çok güzel şeyler olacak. Dondurma ikramında bulundular. Şehrimize yeni gelen yabancı öğrencilerimiz var. Dondurma ikramında bulunmaları çok güzel. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Tamamdır.
Teşekkürler.
Denize geldi, Expo ile ilgili bilgiler verdi. Biraz bizimle görüşlerini paylaşır mısın?
12 Şubat Belediyesi'ne teşekkür ederiz. Expo hakkında bizi bilgilendirdiler. 2003'te çok güzel, 2023'te çok güzel şeyler olacak.
2023'te.
İkram ettikleri dondurma için teşekkür ediyoruz. Güzel hediyeler için. Bu kadar.
Tamamdır.
Tamamdır. Teşekkür.
Evet. Seni dinleyelim.
Belediyemizin, 12 Şubat Belediyemizin yaptığı etkinliği gezdik. EXPO 2023 genel güzel bilgiler anlattılar bize. Faydalı olacak bir şekilde. Umarım her yılda aynı etkinlik yaparız. Çok güzel olur. Teşekkür ederim.
Tamamdır.
Avrupa ve Türkiye'nin en büyük yapay kristal lagunlarını başkanımız şehrimize kazandırdı. İçerisinde siz gençlerimiz için amfiteyatro alanları, kongre merkezleri, kent müzesi, Kelebek ve Uğur Böceği Bahçesi, dolu bir proje muhakkak 23 Nisan 2023'te açılışta siz değerli gençlerimizi de projemize destek olmak için bizim yanımızda görmek istiyoruz. Belki oralarda. Başarılarınızın devamını diliyoruz. Kahramanmaraş'ımıza hoş geldiniz gençler.
Expo'yu tanıtmak için stand açtı. Siz de gezdiniz, neler söylersiniz?
Evet, standları gezdik. Kendilerine çok teşekkür ederiz. Etkinlik gayet güzeldi. Arkadaşlar da sağ olsunlar Expo 2023'ü çok muazzam bir şekilde anlattılar. Allah'ın izniyle açılışta mutlaka orada olacağız ama öncesinde bir İngilizcemizi geliştirmek gerekiyor. Teşekkür ederiz. Sağ olun. İyi günler.
Buyurun, hayır, başlar mısın?
Evet, merhabalar gençler. 12 Şubat Belediyemiz Kahramanmaraş'ımıza hoş geldiniz diyor. Sizlere dondurma ikramlarımız var, çeşitli hediye ikramlarımız var. Aynı zamanda en önemli projelerimizden bir tanesi EXPO 2023 projesini Başkanımız Sayın Hanefi Mahçiçek şehrimize kazandırıyor gençler. Projeyi biraz anlatalım, ayrıntılardan bahsedelim. Alanımız yoktu. Bu Expo alanında, bu sahada gençlerimize bir konser alanı kazandı. Miladını doldurmuştu. Güzel Türkiye'nin en büyük Yapay kristal Lagün Gölü başkanımız şehrimize. Evet, Avrupa ve Türkiye'nin en büyük yapay kristal Lagün Gölü'nü başkanımız şehrimiz mimarla açık bir AVM sunuyor başkanımız size. Hobi evlerimiz var projenin içerisinde. Vatandaş toprakla hemhal olabiliyorsunuz aynı zamanda. Gençler nasıl getiriyor derseniz biraz gülüşmeler oluyor. Şehrimize deniz mi, Maraş'a deniz mi gelecek diyorlar ama Kılavuzlu Barajımızın olduğu yerde su seviyesini yükseltecek başkanımız. En dar ağzına bir sette aksı projemiz var. Bir set çekili demişti. Evet, uluslararası su sporları şehrimiz Kahramanmaraş'ta yapılabilecek ve yatay mimari Kahramanmaraş konakları, Türk evlerini bu alanda, bu sahada şehrimize kazandırmış ve yabancı turist gelecek bu projeyle ellerinizi bekliyoruz. İngilizce çok önemli. Şimdiden İngilizcenizi geliştirin, dilinizi ilerletin. Çünkü bu alanlarda sizleri...
Bir de buyurun.
1, 2, 3. 2023'te Expo.
Evet.
1, 2, 3. Expo 2023. Şöyle vermiş oldum. Teşekkürler.
Sen mi almadın?
Çok teşekkür ederiz. Rica ederim. Kahramanmaraş. Evet. Takip edin Instagram, Facebook, Twitter, 12 Şubat Belediyesi takip edin. Nereden? Nereden? Yerler oluyor, duyuruları duymuş olursunuz. Bisiklet yolunun ücretsiz olduğu gençlerimize günler oluyor. Expo Kahramanmaraş. Bakayım kalkıyoruz. Güzel çalışın. Sizden tek istediğiniz derslerinize güzel dedi. Kahramanmaraş'ı dünya kenti yapmak istiyorum dedi. Yola çıktı. Hop. Uluslararası bir proje, Expo projesi, 6 ay süren bir fuar organizasyonu, uluslararası bir fuar organizasyonu ama başkanımız dedi ki sadece 6 ay boyunca sınırlı kalmasın, Kahramanmaraş insanımıza bir yaşam alanı sunalım diye içine çeşitli sosyal etkinlik alanlarıyla oluşturdu. Gençlerimiz için, enerjilerini atmaları için, eğlenebilmeleri için bir eğlence mekanı. Aqua Park, buyurunuz, buyurunuz.
Geldiniz. Hasan abi sen Afiyet olsun.
Maraş dondurmamız. Broşürümüzden de verelim.
Meyve Hanım buyurun.
Instagram, Facebook, Twitter, Expo Kahramanmaraş. Bedava, evet paylaşımlarımız oluyor, fırsatlar oluyor.
Bizi sosyal medyadan takip ederseniz çok sevineceğiz.
Instagram. Ikramı. Teşekkür ederim. Şöyle vermiş olalım. Su da alabilirsin, tatlım dolabı açıp alabilirsin.
Beyefendi buyurun. Dondurma ikram ediyoruz.
Evet, dondurma ikram edelim.
Gelin buyurun.
Hoş geldin kahraman.
Aldınız mı? Ya bir daha yiyin ya.
Olsun, gene al. Bir daha ye.
Enerji kaynağı buyurun.
Aynen, projeyi de verelim. İncelemiş ol. Instagram'dan takip et. Expo Kahramanmaraş 2023.
Su da alabilirsiniz, soğuk suyumuz var.
Ben çok hakim değilim.
Afiyet olsun.
Ben sonra
Gençler hoş geldiniz. Buyurun. Soğuk suyumuz var. Dondurmamız var. Buyurun bakalım. Buyurun. Broşür incelemenizi istiyoruz. Sosyal medyadan takip etmenizi istiyoruz bizi.
Gençler, sosyal medyadan bizi takip edin. Onikişubat Belediyesi takip edin.
Çok yakında konserlerimize bak.
Duyurular oluyor.
Lina, Expo'yu anlatır mısın?
Almayan var mı?
Lina, Expo'yu anlatır mısın?
Evet gençler, Expo projemiz hakkında sizlere Kristal Lagün Gölü'nü başkanımız şehrimize kazandırdı. Sizler için, gençlerimiz için konser
Kaşıklar nerede?
Arkada.
alanlarımız var.
Arkada abi, arkada.
Kongre merkezlerimiz var. Sizler için içerisinde enerjinizi atabileceğiniz aqua parklar, luna parklar, go-kart alanları var. Kelebek ve Uğur Böceği bahçesi var.
Evet, dondurma almayanlar var.
Gençlerimiz için.
Gençler su alabilirsiniz.
Tek istediğimiz güzel çalışmanız, iyi çalışmanız.
Suyumuz dolabımızda var. Almayan var mı arkadaşlar dondurma?
Ülke gündemini takip edin.
Gel.
Derslerinize güzel çalışın. Hedeflerinizi
Ya ben
alın bakalım. Expo projemiz 23 Nisan.
12 Şubat Belediye'mizin sizlere
Evet, 12 Şubat
Su da
hediyesidir,
Belediyesi takip edin.
alabilirsiniz.
ikramıdır.
Soğuk suyumuz var dolapta.
Instagram, Facebook etkinliklerimiz oluyor. Bisiklet yolumuzda güzel günler oluyor. Havuzlarımız var, spor salonlarımız var. Çok ciddi miktarlarda.
Su da alabilirsiniz gençler.
Projemizi de verelim. Expo 2023 Kahramanmaraş. Instagram, Facebook, sosyal medyalardan takip edin bizleri.
Sosyal medyadan bizi takip etmenizi istiyoruz.
Onikişubat Belediyesi takip edin. Konserlerimiz oluyor, etkinlikler oluyor. Hoş geldiniz. 12 Şubat projemizi tanıtıyoruz.
Dün burada değil mi?
Aynı zamanda size hediyelerimiz, açık bir AVM var.
Buraya geldi, bardak verdim, ajanda verdim.
Bir ben varım, benim de değilse zaten bilmiyorum. Expo'yu destekleyin, şehrinizi destekleyin.
Siz o zaman
Dolabı açalım. Almayan kaldı mı gençler?
Hazır mıyız arkadaşlar? Evet efendim. Buyurun, sizi dinliyoruz.
Burada bugün 12 Şubat Belediyesi'nin Expo 2023 için üniversitemizde açtığı tanıtım standını ziyaret ettik. Arkadaşlardan Expo 2023 hakkında bilgi aldık. Bu şehrin tanıtımı için ne kadar önemli olduğunu gördük. Aslında bu tür alanlar sadece bir fuar alanı gibi görmek lazım. Daha sonra şehre katma değer sağlayan, şehrin ekonomisine, ticaretine, kültürel yönden gelişmesine katkı sağlayan alanlar olması lazım. Bunu da arkadaşlardan öğrendik. Sadece bir gösteri alanı değil, daha sonra yaşayan bir alan olacak. Pek çok yönden şehre faydası olacak bir oluşum. Tabii üniversitenin de bu elinden gelen desteği vereceğinden yana bir şüphe yok. Yine aynı benzer şekilde buranın bir yansımasını da, daha küçük bir yansımasını da üniversitemizde de görmek arzu edeceğiz. Hayırlı uğurlu olsun şehrimize.
Hocam teşekkür ederiz.